Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar masaüstü arka planı nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Mesela benimki Windows yedi idi, ben böyle yaptım arkadaşlar. Mesela bakın böyle, bakın, bakın, bak bak, bakın böyle. Şimdi bunu göstereceğim arkadaşlar. İşte buradan yeni pencere diyelim. Ee, Google, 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 Google. Evet, ne yazalım mesela? Ee, Just um, Cause üç yazalım mesela. Buradan görsellere geliyoruz. Buradan görsellere geliyoruz. Ee, mesela hangisini seçelim? Şu. Buna geliyoruz. Ve bunun netleşmesini bekliyoruz. Netleşsin. Ve buradan sağ tıklıyoruz. Böyle sağ tıkladık. Ve resmi farklı kaydet diyoruz. Farklı kaydet diyoruz. Ve masaüstü diyoruz. Kaydet diyoruz. İndi, evet. Bakalım. Evet, burada. Buna bakın. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Buna sağ tıklıyoruz. Ve masaüstü arka planı olarak ayarla, bakın şurada. Buna tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi masaüstü arka planımız değişiyor. Ben şunu yapmak istiyorum. Evet. Euro Truck ne olmalı? Ana. Euro Truck Simulator iki. Şunu da yapabilirim. Aslında bunu yapalım. Arkadaşlar çoğu kişi şöyle yapıyor, bakın bir dakika. Çoğu kişi şöyle yapıyor bakın arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıkalım, mesela ne yazalım? G T A beş. Görsellere gelelim. Buradan arkadaşlar mesela diyelim hangisi olsun?
Efendim?
Şu. Bunu küçültüyorlar. Direkt buradan böyle atarsanız bakın ne olacak.
Evet.
Bakın bakın. Bakın. Bir buna bakın. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bir de buna bakın. Çok puslu oluyor değil mi? Evet. Böyle yapmayacaksınız. İndireceksiniz arkadaşlar. bir gigabayt bile, bir megabayt bile yer kaplamayacak arkadaşlar. Ya da şöyle yapacaksınız. Buraya geleceksiniz. Bekleyin, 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 bekleyin. Netleşti mi? Sonra bunu alıp atacaksınız.
Ve arkadaşlar indirmenize bile gerek yok. Ama ben indirmenizi tavsiye ederim. Siyah mı yapsam ki? Siyah çok da havalı olur değil mi? Neyse bu burada dursun. Ben durmasın. Şu olsun. Yeah. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadarlıktı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.